Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 14 Ağustos haftasında Aslan Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Evet, bu haftanın enerjisine baktığımızda bir ayrılık enerjisi görünüyor ama bu ayrılık enerjisini iki türlü yorumlayacağım. Ya gerçekten yaklaşık nasıl diyeyim son 3 aydır, 4 aydır hayatında bir şeyleri değiştirmek, hayatında giden olumsuzluklardan kurtulmak için bir ilişkiye başladıysan bunun artık bir hata olduğunu, bunun yani şöyle söyleyeyim, içinde gerçek sevgi olmadan devam eden ya da işte hoşlanmışsındır ama bu sevgiye bir türlü dönüşmüyordur, dönüşemiyordur. Bununla ilgili bir ilişkiyi tamamlanamadığını düşünüyorsundur. Burada bir türlü istediğin gibi gitmeyen bir durum vardır. Bununla alakalı olarak artık bir bırakma, bir serbest kalma, hani bir özgürleşmeye ihtiyacın var olabilir gibi düşünebilirsin. Ama gelişen süreçte bunun bir hata olduğunu, bu kararın yanlış bir şekilde ilerlediğini ya da o insana karşı aslında düşündüğünden ya da hissettiğini sandığından daha güçlü bir duyguya sahip olduğunu bazen farkına varamıyoruz. İşte bu ayrılık kararın, bir uzaklaşma ihtiyacın bir anda her şeyi alt üst edebilir ve şöyle bir şey, o insana karşı aslında daha güçlü bir sevgiye sahip olduğunu gösterip devam edebilmenin yolunu arayacaksın hafta sonuna doğru bir ortalık karışacak. Ya da ilişkinde evet son 3 hafta, 4 hafta ya da 3-4 ay içerisinde ortalık bayağı bir karışmıştır. İşte bayağı ciddi hatalar vardır, sana karşı yapılmıştır. İşte bazı mesajları yakalamış olabilirsin, bazı şüphelerin çok fazla ayyuka çıkmış olabilir ve bu konuda ne yapacağını bilememişsindir. Evet, affetmek için o takıntından dolayı istediğini alabilmek adına bayağı ciddi mücadele içerisine gireceksin ama karşı taraf bu sefer yani gayet rahat olmalı. İşte ya da bu ilişkiyi devam ettirmek için sürekli kendini kandıran bazı savunma mekanizmaları oluşturacaksın. İşte bunu yapıyor ama bundan dolayı, böyle davranıyor ama bundan dolayı gibi sen kendi bahaneleri, yani onun hatalarını haklı çıkarmak adına kendi kendini manipüle edebilirsin. Böyle bir tavrın içine girebilirsin. Ama son 2 gündür özellikle pazartesi, salı yaşayacağın o olumsuz ve negatif durumlardan dolayı aslında yaptığın şeyin ne kadar yanlış olduğunu, hani bu insanı gözünde çok fazla büyüttüğünü, Bir şeyleri değişmesi gerektiğini, sen gerçeklerle bir yüzleşmek durumunda kaldığını, aldatma, aldatılma kavramları varsa, özellikle bakın varsa diyorum, illa olacak demiyorum. Varsa bununla ilgili nasıl bir çözüm üretmek gerektiğini, buna kafa yoracaksın. İşte aslanın maalesef ki gölge tarafı bu. O takıntı, ille benim olacak, ille benim istediğim olacak kafasındaki o narsist tavır hakikaten yoran bir tavır. Hem seni hem karşındakini. Çünkü birçok aslana verdiğim danışmanlıkta aynı şeyle karşı karşıya kaldım. Beni bile çok yorduğunuz zamanlar oluyor. Bu bir süreçtir, yaşanması gerekiyordur. Belki de aslan bu şekilde yaşayarak bir dönüşüm enerjisine sahip olacaktır. Evet, her burcun çünkü farklı alanlarda yaşadığı sınavları var. Sizin de sınavınız bu olabilir. O nedenle hafta sonuna kadar işte yaşanmış olan tüm negatif duygulardan arınıp barışma söz konusu olacak. Belki de kendinle barışmak da olabilir bu. İyice ilişkiyi kesip atıp kendinle barışma sürecine de girebilirsin ya da gerçekten kişiyle de barışabilirsin. İşle ilgili durumlara baktığımız zaman evet, yönetimle alakalı bazı durumlar söz konusu, bazı sıkıntılar, durumlar söz konusu. Evet, burada yapılan sana karşı bazı tavırlar var. Artık uzaklaşmışsın, canın çok sıkılmış, hak ettiğini alamıyorsun ya da verilen sözler yerine gelmiyor falan. Artık sen de bayağı bir rahatsızlığını dile getirir bir tavırla bunları çözeceksin gibi duruyor. İş bulmak istiyorsan salı, cuma, cumartesi, pazar bu 4 gün senin için gayet hayırlı, gayet iyi bir nokta sergileyecek. Eski sevgili döner mi? Bence dönmeyecek ama pazartesi günü onunla ilgili bazı duyumlar alabilirsin. Bu canını sıkabilir. Bence o defteri kes abi. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz. Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 14 Ağustos haftasında Başak Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun. Bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Ve bu haftaya çok güzel başlıyoruz sevgili Başaklar. Evet, bir süredir yaklaşık böyle bir hafta ile 7 hafta arasında hayatımızda biraz olumsuz giden ya da belirsiz olarak enerjimizi doğru kullanamadığımız bazı durumlar varsa, işte ilişkinin enerjisinde bir sıkıntı vardır, iş yerinin enerjisinde bir sıkıntı vardır. Hani önemsediğin, değer verdiğin alanda bir böyle hani ne olduğunu bilmiyorsundur ama sadece bir gergin enerjim var son bir haftadır ya da 7 hafta içerisinde. Artık bu aydınlanıyor, güneş doğuyor.
Daha böyle güzel, daha keyifli bir sürece gireceksin. Çok ani gelişen senin için keyifli bir alan oluşacak burada. Hakikaten özellikle bir para alışverişi konusunda zam olur, miras olur, ailevi bazı durumlardan gelecek bazı paralar varsa tamamen çarşambaya kadar bununla ilgili önemli bazı gelişmeler söz konusu olacak gibi duruyor. Fakat ilişkinde burada önemli bazı sıkıntılar söz konusuysa pazartesi günü evet bununla ilgili bir aydınlanma var ve sen hayatında kutsal saydığın bir şeyin kırıldığını ya da ciddi şekilde bir zarar gördüğünü düşündüğün bir nokta ile ilgili ani bir gelişme söz konusu olacak. Bir toparlanma, bir iyileşme olacak. Yalnız şöyle bir şey de kafanı kurcalayacak gibi görünüyor. Çünkü 3 günün kartları çok güzel. Hani yeni bir sayfa açma, zenginlik, aşıklar kartı, affetme kartı, enerjinin güçlü olması, güneş kartı, imparatoriçe, ışık. Hani o kadar tatlı ve keyifli kartlar çıkmış ki resmen cennete düşüyorsun gibi duruyor. Yalnız dördüncü gün işte orada günaha çağrının oluşu, delta kartının oluşu, bir kutsal kadının oluşu bir ortalığı karıştıracak. Mesaj var çünkü burada bir de mesaj kartımız var. Şimdi 3 gün her şey çok iyi, çok mükemmel. Ama burada işte yani o perşembe günü bunun bedeli ödenir gibi duruyor. Neden? Çünkü sen de aslında eğer sorunlu bir ilişkin varsa bu kişi bana niye bu kadar iyi davranıyor? Hani bu kadar güçlü değilken ilişki bu kadar iyi davranmasının altında ne gibi bir durum var? İşte perşembe sen belki bu şüphenle bir şeyleri öğreneceksin. Hani burada bir haltlar yedi mi? Bir şeyler oldu mu? Arkadan bir iş mi çevirdi bu? Ya da bilmemem gereken bazı şeylerin üstünü kapatmak için mi? Ya da suçunu örtbas etmek adına mı bu kadar iyi davranıyor gibi bir ikileme. Hani o mutluluk bile seni bir çelişkiye düşürecek, soru işareti getirecek. Detayları görmeye çalışacaksın burada. Ya da sen tamamen ilişkini toparlamışsındır, her şey yolunda gidiyordur, daha öncesinde sorunlar vardır ama bu sorunları çözmüşsündür. Kafanda bazı soru işaretleri vardır. O soru işaretlerinin ne olduğunu Perşembe günü bunları öğrenecek bir durum olabilir. Olabilirsin. Ya da kafanda bir şeyleri fazlasıyla büyütüyor olabilirsin. Yani Perşembe günü o 3 günün keyfini, o 3 günün mutluluğunun bedelini ödeyeceksin. Ama burada sen kendi kendine yapacaksın ya da gelen bir haber bayağı canını sıkacak. Ama işte burada ilişkinde yaşadığın güçlü cuma cumartesiye baktığımızda evet bir sorun var. Bu sorunun kaynağını öğrendin ya da bir şeyler daha gündeme geldi ama her şeyi bir anda kestirip atmak yerine evet ben bunu nasıl çözümlerim?
Ben bunu daha önce konuşmuştum. Neden tekrarı geldi? İşte atıyorum ilişkin içindir, ailen içindir, kardeşlerin, arkadaşların ya da işle alakalıdır. Neden bunlar oldu gibi bir ortalığı karıştırmışsındır. Burada işte ne yapacağını bilemeyecek bir kaosa tekrar sürükleyecek seni. Onu da söyleyeyim. Devletle ilgili bir haber bekliyorsanız evet bu hafta olma ihtimali çok yüksek. İş bulmak özellikle pazartesi, çarşamba, cuma bu üç gün çok güçlü. Ama haftanın genelinde de bu konuda şanslı olma durumun söz konusu olabilir. Benim ilişkim geri döner mi? Evet, cuma günü böyle bir ihtimal var ama aynı zamanda hata kartı da var yanında. Bu dönüşün sana çok büyük bir fırsat sağlamayacağını da düşünebilirsin açıkçası. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.